Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bambaşka bir gündemle karşınızdayız.
Evet. Bugün genel bir değerlendirme yapacağız. Hani gündemdeki maddeleri transfer.
Transfer, transfer, transfer diyoruz. Başka bir şey demiyoruz bugün.
Yani zaten hani Temmuz ayında başka bir şey konuşacak halimiz yok zaten.
Evet.
Transferler devam ediyor. Hız kesmiyor. Galatasaray Seferovic'i açıkladı. Fenerbahçe'de Joao Pedro ile anlaşıldı. Geldi oyuncu. Ee, işte Kim Min-jae'nin ayrılığı söz konusu.
Ah Pedro ah.
Ah Pedro, yani iki cami arasında çok konuşuldu.
<laughs>
İşte bir taraf edit videoları düzenledi. Bir taraf hani niye transfer yapmıyoruz dedi, bir baktı oyuncu kendisine geldi.
Oğlum bunu geç Kadir. Bu Fenerbahçe, bu Galatasaray'ın scouting ile mi anlaşmalı?
Evet.
Fener'de, Fenerbahçe'de bir scouting e, departmanı yok. Anladın.
Ya genelde ama böyle bakmamak lazım ya.
Ya böyle bir böyle bence biraz bakmak lazım.
Yapılan transferler, hani Lincoln Henrique'yi kim buldu şimdi yani?
E,
Böyle bak yani.
Lincoln Henrique'yi Çaykur Rizespor buldu, başarılı da.
Tamam biliyorum, aldı geldi.
<laughs>
Geldi yok da yani. Hani üzerinden kaç sene geçti.
Ya Çaykur Rize
Sen Lincoln Henrique diye birinin varlığından haberdar mıydın Rize'den sonra? Yani Santa Clara maçlarını izledin, oyuncuyu mu izledin?
ben izlemedim. Ama Rize'deki performansıyla izlendi.
Tamam da yani Rize'deki performansı çok iyi değildi ki oyuncunun.
İlk
Evet iyi değildi.
yani
İstatistiklerini açıp bakalım istersen.
Sayın Başkan'ın söylemleri var. Sayın Başkan'ın söylemlerine girmiyorum.
<laughs> Yani ben başkan o konuda katılmıyorum yani. Bu tamamen Jorge Jesus mesela e, şimdi Lincoln'u getirdi mesela.
Başka
Kendi transferleri yapılıyor şu an.
tamam.
Nino yine aynı şekilde. Ha Joao Pedro'ya şöyle bakalım. Biraz takım ligden düştü.
Evet.
Oyuncu gerçekten başarılı bir oyuncu. Hani bunu konuşmuştuk.
Ya bana şunu söyle.
on üç gol on dört gol.
Yani mesela araya girip de yani ortalama dört dört buçuk bantlarına biten bir transferde araya girip hem oyuncuya hem de e, takıma, yani Fenerbahçe'ye altı buçuk milyon, beş milyon euro bonus bonservis, e, bir buçuk milyon euro da
Ya ama şöyle bakmak lazım. Şimdi Galatasaray altı milyon euro dediler. dört milyon euro dediler mesela. Hani anlaşacağı rakam dört milyon, arada iki milyon euro fark kaldı dediler mesela.
dört.
E Fenerbahçe'ye gidip de oyuncu on milyon euro verip almadı ki.
Evet Fenerbahçe.
Oyuncu altı buçuk milyonunu gitti, altı buçuk milyon euro verdi aldı. Böyle bakmak lazım.
Tamam ama şöyle ben öyle bakıyorum. Benim dediğim altı buçuk milyon euro otuz yaşındaki bir oyuncu. Mesela Galatasaray da altı buçuk milyon euro verip alabilirdi.
Yani.
Yani mesele buradaki pazarlık dediğimiz, oyuncuların değer dediğimiz rakamlar. Yani çok değil. Bu arada şuna da katılmıyorum. Okan, Okan Buruk Hoca'nın bugün yapmış olduğu açıklama bence facia.
Açıklamalar zaten önce bir tartmıştık zaten yani.
Yani bunu Twitter hesabımızda da dediğin gibi paylaştık.
Yani buradaki amaç neydi sence? Hani Okan Hoca'nın bu konuşmaları yapmasındaki amaç neydi? Hani taraftarı sindirmeye mi çalıştı? Hani mesela bazı muhabir arkadaşlardan da gördük hani bugün işte Pedro'ya Fenerbahçe Galatasaray şu kadar verirken bu kadar verdi.
Kesinlikle öyle.
Ya da şöyle bir denklem mi var sence yani? Erden Timur gitti de e, Galatasaray muhabirlerine siz e, Pedro'ya Fener bu kadar verdi şu kadar verdi değil de hani bizim üzerimizdeki baskı azaltın şeklinde mi bir yaklaşım oldu? Hani Okan Hoca'nın da yaptığı bugün açıklamalar bunu destekler nitelikte.
Ben sana çok net söylüyorum.
Galatasaray'da şu an iyi bir hazırlık kampı geçmiyor. İyi bir e, oyunculardan mesaj da gelmiyor.
Geçmiyor.
Sadece tek bir vurgu var, işte kaliteli kadro, kaliteli kadro. Ben sana şunu açıkça söylüyorum. Mustafa Muhammed'in kadroda yani normal oyuncu kalitesi ve Seferovic'ten daha önde.
Çok beğendiğim bir oyuncuydu. Ben, ben öyle düşünüyorum. Neden? Çünkü oyuncunun yaşı genç, fiziken çok diri, ligimize uygun bir yapısı olduğunu düşünüyorum. Hani Mustafa Muhammed'in hep konuştuğumuz gibi Cezayirli, Faslı, Mısırlı oyuncularda adaptasyon dediğimiz şeyi, yani bu oyuncu ya bu oyuncu Galatasaray'a geldiğinde işte bizim Galatasaraylı arkadaşlarımız söyledi.
Gözyaşlarıyla gitti bu oyuncu bugün ya.
Bu oyuncu çok iyi. İşte bu kadar gol atmış. İşte şu takıma gider ileride on beş yirmi milyon eurolar. Yani bugün bakıyorum dört milyon euro verdin aldın.
Hala gidebilir yani.
dört milyon dolar verdin aldın Zamalek'ten bonservisini. Onu da yeni ödendi zaten. E, sen gittin beş buçuk milyon euro e, serbest kalma maddesi işte opsiyonsuzdu. A, ya,
Ama yani böyle bir şey varsa bu oyuncuyu sen hani maksimum aynen peşin ödedin.
sen niye o zaman dört milyon dolar ödedin? Yani bir de onu belki de hani şeyi bilmiyoruz. Kuru, kuru peşin ödedi, bir de yeni ödendi diye biliyorum. Hani çok uzun bir zamanda yani Zamalek gidip de o zamanın kuruyla e, bana şu kadar vereceğiniz diye dememiştir.
Tabii tabii. Temmuz. Hayır hayır.
Yani güncel kuru neyse onun üzerinden ödenmiş bedelden bahsediyoruz.
Ya tabii. Ben şunu da anlamıyorum. Yani bizim Türkiye'deki futbol ikliminde, Türkiye'deki futbol yaşantısında Mustafa Muhammed'den, scouting'in bulduğu bir oyuncudan, ileride büyük potansiyel dediğim bir oyuncudan beklentin, e, hadi paritelerin eşitlendiğini görüyoruz yani. Bir eşit pariteler altında baktığımızda sade ve sadece bir buçuk milyon euro mu?
Tabii tabii. Aynen öyle. Yani mesela bu kesinlikle çok mantıksız kadro hatası yani.
Ya bu kabul edilmez.
Kadro mühendisi düzgün yapılmıyor. Tamam, Seferovic'i aldı.
Bafetimbi Gomis kalıyor takımda.
Sen Seferovic'i aldın. Ben Gomis'le Cagney'in ayrılmasına kesin gözüyle bakarken sen gidiyorsun. Elinde en genç, en dinamik forvet Mustafa Muhammed'i gönderiyorsun. Gomis'e mahkum kalıyorsun. Yanına sakatlık, hani ne kadar sakatlanır o belli değil. Hani çok sağlık kontrolünden geçti. Seferovic'i koyuyorsun. Seferovic, Gomis. E bu, bu ikili ya tamam ligi tamamlar bir şekilde de e senin Avrupa hedefin olsaydı hani nasıl yapacak?
Tabii. Tamamlar. Nasıl tamamlar?
Sen Mustafa Muhammed Avrupa hedefin olsa olmasa elinde tutacağın bir oyuncu. Nans da yani bugün söyledik de Nans da bu oyuncu on iki on üç gol üzerinde gol atacak yani.
Ya bu kadro
Buraya yazıyorum.
ya kesin ve ben sana daha ilerisini söylüyorum ya. Galatasaray'ın sezon bu sezon kurulan kadrosunun forvet hattı. Sahada başlar, huzur evinde biter.
Yani senin Oliveira'yı alma, Amin Harit'in adı geçiyor, onu alma. Senin forvetin iyi değilse bir anlamı yok zaten.
Ya hiçbir anlamı olmadı ki. Bir de diyorum ya bak. Bastonla gezecek ya Gomis.
Kesinlikle.
Bastonla gezecek.
Yani penaltı oluyor, penaltıyı atıyor, tamam o Gomis işte beş maçta üç gol attı.
Ne? Onu bile kaçırdı. Bu sezon bile kaçırdı.
Kaçırdı.
Geldiği sezon yine penaltı kaçırdı.
Ya tamam Gomis, şunu kabul edelim ki üç sene önceki Gomis değil.
Ya,
Yani tamam Gomis çok iyi bir forvet ama artık hani yani bu İbrahimovic değil ki kendine o kadar bakamaz yani. Herkes bir İbrahimovic olamaz. Adam bir yıl daha sözleşme uzattı kırk yaşında. Ama getir bizim yirmi beş yaşındaki forvetlerden diri çıkar.
ya çıkabilir. İbrahimovic bu sezon bir maça daha çıkmayabilir.
Evet.
İbrahimovic P R'dir.
Kesinlikle hani bir ismini yazarsın.
Yani
İşte marka, işte Fenerbahçe'de Mesut Özil örneğini vermiştik işte.
vurur, camı vurur, kırar bulunduğu yerde, tamam mı?
Aynen öyle.
Dağıtır, olay olur.
Aynen öyle. Ya ne yapıyor?
Gelelim.
Bir açıklama yapıyor. Bakıyorsun Twitter gündeminde, Instagram'da işte bütün sayfalar onu paylaşıyor.
Tüm İtalya Hakan Çalhanoğlu'nu konuştuysa İbrahimovic sayesinde.
Aynen, neden? Çünkü çıktı dedi ki işte Hakan şöyle böyle. Bir bakıyorsun gündemde Hakan Çalhanoğlu var.
Hadi bana Bafetimbi Gomis'ten bir şey ver. Ne ver?
Bakalım hiçbir şey yok.
Ne, ne çıkar?
Yani hiç, hiçbir örneği yok.
Ya
Neyini verebilirsin? Yani yaşantısıyla zaten hani sakin vesaire bir oyuncu. Hiçbir P R çalışması yok vesairesi yok. Bu oyuncudan daha ne bekleyebilirsin ki? Sen bunu gidip daha hani Hamşik örneğini verdik, iki üç milyon euroya satarsın. Sen bu oyuncuyu kaça satacaksın? Bu oyuncu senden parasını alacak, belki de ondan sonra futbol kariyeri bitecek.
öyle zaten.
Ya da gidecek Eyüpspor'da oynayacak. Bu ara trend oldu Eyüpspor.
otuz altı. Evet.
Babel'le işte adı çıkıyor mesela.
otuz altı otuz yedi yaşındaki oyuncu gelip senden bir nokta beş milyon euroya yakın para alıyorsa kardeşim hiç konuşmayacaksın.
Burada kendini sorgulaman gerekiyor. Kesinlikle.
Diyeceksin ki bu sen buradaki başkan olarak ismin kimse, e, neyse, Burak Elmas'sa Burak Elmas, Burak Elmas'ın yönetiminde olan arkadaşlarsa kimler?
Kesinlikle.
Diyecek ki ben futboldan anlamıyorum.
Aynen öyle.
Futboldan benim alakam yok. Futbol topunu gördüğümde dinamit zannediyorum diyeceksin.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Ya bu bu kadar net. Yani Bafetimbi Gomis'e sen gidip de bir buçuk milyon euro garanti sözleşmeyi imza attırıyorsan yani iki tane şey olması lazım. Ya Bafetimbi Gomis senin çok yakın bir akraban olması lazım da baban filan olması lazım. Adam babasına yapar.
Ya yani o kadar kesinlikle.
Yaş farkı da ona yakın zaten.
Yani neyi vardı da neye göre alındı ya da Mustafa Muhammed neye göre gitti?
yirmi dört yaşındaki çocuk ya.
Yani bunların hepsi çok hani kadro mühendisliği düşünülmeden ağlayarak gitti.
Ağlayarak gitti çocuk Galatasaray'dan ya. Bir de gitmek istiyordu diye haber çıkartılıyor.
Alakası yok. Yani gitse bu çocuk geçen sene Bordeaux'a giderdi.
Ya Sayın ya Sayın Ali Naci Küçük'ü çok severim.
O kadar ismi çıktı. Ama gidecek bir oyuncu değil yani.
Yani kendisine de çok saygı duyduğum da bir muhabir. Ancak hani gitmek istiyordu, artık son çare Nantes'a gönderildi. Kendi ifadesini bizzat Galatasaray Teknik Direktörü yalanladı.
Aynen öyle, aynen.
Dedi ki bangır bangır biz Mustafa Muhammed'i isteyen bulamadık. Bulsak satacaktık.
Aynen öyle.
Yani onu isteyen olmayacak, kendisini parlatsın diye e, Fransa yolları. O zaman kardeşim sen hoca olarak kendini şöyle bir çeki düzen ver. De ki ben demek ki potansiyelim yok. Hoca olarak da yeteneğim yok. Bunu asla Okan Hoca'ya bunu sor, o düşündüğüm için de söylemiyorum ama kendi bu açıklaması buna geliyor.
Aynen. Yani açıklamaları bize bunları konuşturuyor zaten.
Açıklamada bana diyor ki
Hani biz bunu zaten açıklamalar üzerine konuşuyoruz zaten.
aynen. Açıklamada bana diyor ki Sayın Okan Hoca bildiğin e, ben bu oyuncuyu parlatamam, benim yeteneklerim buna uygun değil ki Okan Hoca Vedat Muriç'i ortaya çıkartmış. Yani Vedat Muriç daha mı iyi?
O zaman sen Oliveira'yı neye aldın?
O, şimdi kanatlarda Yunus'la Kerem'in varlığını, o zaman sen bu oyunculara da olan güvenini yitiriyorsun.
Ya tabii. Hayır bir de yani Okan Hoca oyuncu çıkaramayan bir adam olsa yine neyse diyeceğim. Ben Vedat Muriç'ten performans almışsın. Ya bu
on yedi gol attırmışsın Vedat Muriç'e yani.
ki bu aynı şekilde Başakşehir'deki performanslar da ortada. Demba Ba'dan da aynı mesela buralardan da verim almışsın ama gel gelelim bütün resme baktığımız zaman Galatasaray iyi gitmiyor.
İrfan Can örneği.
Bugün de yine golsüz berabere kaldı.
Evet, evet. Hani hazırlık maçlarında sadece bir galibiyeti var. O da Sigma Olomouc'a karşı iki sıfır.
O da
O da Yunus'un gayretiyle hani çok güzel bir gol atmıştı.
bireysel yetenekleriyle.
Bireysel yeteneğiyle atılan bir gol. Hani hazırlık maçlarını çok baz almamamız lazım zaten ama hani burada ciddi bir sıkıntı olduğunu görüyoruz.
Bence baz almamız lazım.
Hani bazı şu mantık vardır. Galatasaray hazırlık maçlarında kötü başlar, daha sonra bir etkiyle, motivasyonla şampiyonluğu oynar. Tamam, şampiyonluğu oynar ama hazırlık da bize bazı önsezileri vermesi lazım. Kadro mühendisi ne kadar iyi? Ne transferler yapılması lazım?
Yani
Kimler elden çıkarılabilir? Antrenman performansları nasıl? Hani bunların hepsinin konuşulması gerekiyor.
sana çok net şunu söyleyeyim. Galatasaray bangır bangır diyor ki ben geçen sezonun bir benzerini yaşamak gidiyorum. Tutmayın beni, düşüyor.
Uçuruma sürükleniyor diyorsun.
Aynen. Ee, sana bir soru sorayım. Yani bu video içerisinde ee, ilk üç tahminini söyler misin bana?
Söyle tabii. Ya ben ilk üç tahminimi söyleyeyim. Ben ilk üç içerisinde Fenerbahçe, hani sıralamalı mı söyleyeyim? bir iki üç diye.
Şampiyon şu ikinci, şu üçüncü, şu. İddialı olsun ya. İddialı olsun ya.
İddialı olalım, iddiamızı koyalım diyorsun yani.
Sonra yıl sonunda bu videoyu izletelim.
Ben Fenerbahçe birinci olarak görüyorum. Ee, ikinci olarak Trabzonspor'u görüyorum. Üçüncü olarak Beşiktaş'ı görüyorum. Şahsi fikrim bu şekilde. Hani şu an Galatasaray'ın bu gidişatı bana bunu söyletiyor aslında diyebilirim.
Ha.
Ha Fenerbahçe çünkü hazırlık maçlarını baz, al baz alarak söylüyorum. Hani kimse sezonu öngöremez. İşte beşinci hafta Jesus kovulabilir, Valerien Ismael yedinci hafta gidebilir. Ama şu anki performanslara göre ben böyle düşünüyorum.
Ben de kendi görüşümü söyleyeyim hani bu video için.
Tabii ki söyleyebilirsin yani.
Ee, şampiyonun mutlak favorisi olarak e, sezon başında performanslarla beraber oyun dinam oyun içerisindeki dinamizmiyle de beraber net olarak Fenerbahçe'yi en önde görüyorum.
Önde mi görüyorsun?
En önde görüyorum.
Evet. Burada hemfikiriz.
Ha, burada hemfikiriz.
Ya çünkü biz beraber değerlendiriyoruz. Her şey, oyuncu performanslarını görüyoruz. Hani ona göre kendi tahminimizi söylüyoruz.
Evet. Ee, ikinci konusunda da bu kadar eleştirdim ya. Ee, on beşinci haftada e, güzel bir sonla Okan Buruk'a güzel bir teşekkürler.
Galatasaray mı? Bu gidişat için mi söylüyorsun bunu?
Dursun. Hayır, Okan Buruk'un şu anki takımla ilgili bence iletişimiyle de ilgili söylüyorum.
Olabilir. Hani belki de büyük takımı kaldıracak mı, kaldıramayacak mı noktasında
Ya bu büyük takımla ilgisi değil ya. Benim, dünyanın her yerinde kırk yaşında hoca var.
var.
otuz beş yaşında hoca var. Yani bu büyük takımı kaldırdı, kaldıramadı. Ben bunlara inanmıyorum. Belli bir oyun modelin vardır. Onu oynatırsın.
Evet.
Oyuncularına, kadrona sahip, sahip çıkarsın.
Şu an için yönetimin istemediği, özellikle de Cenk Ergün'ün istemediği, daha önce de Galatasaray'da aynı şey oldu. Cenk Ergün'ün istedikleri kaldı, istemedikleri gitti. Bugün Bafetimbi Gomis Galatasaray'da kalıyor. Aynı şekilde Mustafa Muhammed gidiyorsa bunun nedeni, bunun nedeni tektir.
Yani Diagne kalsa daha iyiydi.
Bunun nedeni Cenk Ergün ve çok samimi arkadaşı Bafetimbi Gomis'in ikili ilişkileri. Biri takımda tuttu, diğeri tutamadı.
Ama e, Galatasaray gibi büyük bir kulüp böyle ikilemlerle, hani ikiliklerle kalmaması gerekir.
Her zaman bu olur Galatasaray'da.
Galatasaray yani mesela Cenk Ergün mesela hani dedik işte transfer konularında tam yetkili olacak şöyle böyle.
Galatasaray kargaşayı sever. Çıktı, ben transferle bir alakam yok benim, bu sene uzağım dedi.
Ben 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 kampta takımla beraberim, Avusturya'dayım. Ya tamam da senin bu açıklamaların bile yani camia içerisinde ciddi söylemler oluşturuyor.
Neden futbol direktörüsün o zaman?
O zaman senin orada görevini sorgularlar. O zaman her şeyi, her şeyi Erden Timur alsın. Ya da burada Dursun Başkan'ın yönlendirmede bir sıkıntısı var. Hani bu ayrı konuşulur zaten.
Ya tamam, bu ne biliyor musun? Başarısız olursa ya benim futbola da vermediler.
Ama bir sorumluluk da böyle alınmaz yani. Bunu da ayrı değerlendirmiş olalım. Hani o zaman bu ana gündemi yavaş yavaş bitirelim istersen.
İstersen.
Hani son cümlelerini alalım.
Aynen ya, bu e, ara gündem demişken yani Galatasaray ağırlıklı bir sohbet oldu burada da.
Evet bu, ama Galatasaray'da sorun olduğu için bir ağırlıklı gündem oldu yani.
Aynen. Yani çünkü e, hemen ne transferler yetişti. Yani bugün e, niye Trabzon'u konuşmuyoruz?
Evet.
Niye e, işin doğrusu Fenerbahçe'yi, Beşiktaş'ı konuşmuyoruz? Çok net söyleyelim. Yönetimlerini tebrik edelim.
Evet.
Anlayışlarını tebrik edelim. Kadro planlaması tamamlandı.
Oturmuş bir sistemi var.
Kadro oturdu ve şu an sadece sistem denemesi yapıyorlar. Bu kadroda bu sisteme kim girebilir, kim giremez, ona göre oyuncu. Galatasaray'da ne kadro, ne sistem, ne yönetim belli.
Evet.
Cenk Ergün e, o gün e, ilk başkan olduğunda Dursun Bey e, uçuyordu, kaçıyordu, transferler geliyordu.
Şey diyebilir miyiz?
Şimdi bakıyoruz.
Dursun Özbek kaldığı yerden devam ediyor.
Keşke kaldığı yerden devam etse. İlk dönemden devam ediyor.
Yani ben çok ümitliydim hani. E, yani Dursun Bey bu sefer hani yapacak gibi söylemleri vesaire güçlüydü ama kaldığı yerden devam edecek gibi görünüyor. Şahsi fikrim.
Dursun Bey için son sözle bitirelim.
Tamam.
Olmadı, olduramadı.
Olmayacak. Aynen öyle.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Kanalımıza beğenip abone olursanız ayrıca seviniriz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.